Ülkenin kalkınması, düzelmesi aslında çok zor değil. Çok kolay. Nasıl çok kolay? Herkes işini iyi yapsa ülke otomatik olarak iyi olacak. Ama maalesef herkes işini iyi yapmaktan çok uzak. Ve maalesef bütün meslek gruplarında, akademisyenimizden efendim esnafımıza, işçimizden efendim diğer meslek mensuplarına kadar hepimizde maalesef iş ahlakı yok. İşini iyi yapmak yok. Başkasının işine çok güzel burnumuzu sokarız. Ben Cumhurbaşkanı olsam var ya, ben vali olsam var ya, ben başbakan olsam var ya, ben milletvekili olsam var ya, hep bunları böyle söyleriz. Neler neler yapacağımızı anlata anlata bitiremeyiz. Ama kendi asli işimizi iyi yapıyor muyuz diye sorgulamak hiç aklımıza gelmez. Ve kendi kendimizi öz eleştiriyle değerlendirmeyi hiç düşünmeyiz. Çünkü millet olarak böyle bir kültürümüz maalesef yok.